Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yine efsane mücadelelerin olduğu bir aya giriş yapıyoruz. 7 tane mücadele bizlerle birlikte olacak Eylül ayı boyunca. Onun yanı sıra bir tane de yeni arka plan gelecek. Dükkana bütün detayları bu videoda bulabilirsiniz. 2 saniye like atarak hem kanalıma hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, etkinlikleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Arka plan satın alacak arkadaşlar için küçük bir hatırlatmam var. İçerik üretici koduna Emre yazarsanız çok memnun olurum. İçerisinden beni destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve etkinliklere göz atmaya başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak yeni gelecek arka plan Clash Fest arka planı. Bununla başlayacağım. 7 tane mücadele gelecek. Tarihleri şu şekilde: ilk dördünün tarihi belli. 1 Eylül'de birincisi, 5 Eylül'de ikincisi, 12 Eylül'de üçüncü mücadele, 16 Eylül'de dördüncü mücadele arkadaşlar. Diğer 3 mücadelenin de tarihi yakın zamanda belli olacak. Her mücadelenin üçlenme videosunu kanalımda bulabilirsiniz. İlk olarak Clash Fest arka planını satın almakla başlayalım. Şu anda Android'de olduğum için fiyatlar hala güncellenmedi. Tahmini fiyatı 145 TL falan olacak. İnşallah yarın da güncellenmez, Android olarak ucuz alırız. iOS'ların fiyatları güncellendi. Altın bilet 110 TL oldu. Android'lerde hala 85 TL. Bakalım güncellenecek mi? Güncellenmezse direkt altın bileti alın. 85 TL'den son altın bilet alışınız olur. Yeni arka planımızı aldık. Şöyle seç diyorum. Şöyle hızlı bir şekilde göstereceğim. Her yerde uçan balon var. Bildiğiniz festival alanı arkadaşlar. Clash'ın birinci festival yılı bu. Yani ilk festivali. Dediğim gibi 7 tane mücadele olacak. Bu mücadelelerin her birinin ödülleri olacak. Ayrı ayrı görevleri ve ayrı ayrı ödülleri olacak. İlk mücadelenin ödülü Dünya Şampiyonası finallerini Finlandiya'daki ofisten izleyebilmeniz. Yani Finlandiya bileti, onun yanı sıra bir tane de arkadaşınızı götürme fırsatınız olacak. 3 kişiye verilecek arkadaşlar bu ödül. Onu da söyleyeyim başta. Diğer mücadelelerin ödülleri de muhteşem. Yani oyun içerisinde heykeller var. İşte iPad ödülü falan var. Her mücadelenin ödülü farklı olacak. Panayır alanı var orada. Çadır var burada. Kırmızı, mavi, mor. Balonlar var. Balonun birinin içinde domuz var. Şu sağ altta domuzu muza bağlamışlar. Sol tarafta balonlar var. İçinde devler var. PK var. Var da var. Hızlı bir şekilde buraya geçeceğim. Ve şunu da söylemek istiyorum. İlk defa tekne karadan yürüyecek. Şöyle göstereyim. Deniz yok arkadaşlar. İlk defa arka planda deniz yok. Şelale de bu tarafta. Solda şelale.
Enteresan bir arka plan. Arka planda baktıysak mücadeleye göz atma zamanı. Bugüne kadar gelen bütün mücadeleleri unutun arkadaşlar. Bütün mücadelelerin en zoru bu diyebilirim. Eliniz alışınca kolay geliyor ama üçleyene kadar kafayı yedirtiyor. Yani ilk defa başlayan ya da kapağı en kolay nasıl üçlenir yazmayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Yani bayağı bir uğraştım. Bayağı bir denedim. Üçleniyor ama nasıl üçleniyor? Bunun ödülü nasıl? En hızlı üçleyenler arasında çekiliş yapılacak ve çekilişle kazanan 3 kişi Dünya Şampiyonası finallerine götürülecek arkadaşlar. Yanında da birer arkadaşınızı götürebilirsiniz. İlk mücadelemizin ödülü 400 tecrübe puanı, bir tane de inşaatçıları hızlandırma iksiri. Zaten düzeni görünce bana hak vereceksiniz. Hele ki orduyu görünce imkansız bununla burayı üçlemek diyebilirsiniz. Hemen düzene göz atalım o zaman. Şimdi 10 tane görünmezlik büyüm var, bir tane acele büyüm var, bir tane sinsi goblinim var. Dışarıdan sinsiyi içeriye sokmaya çalışmayın. Dışarısı bomba kaynıyor. Şurada bir boşluk var. Tamamen troll düzen. Şöyle bunların aralarında bombalar var arkadaşlar. Taktik şu. Görünmezlik büyüsüyle iksir toplayıcılarını görünmez yapıyorsunuz. O arada görünmez yaptığınızda goblin geçerken bombayı patlatıyor. Hasar aldırmıyorsunuz. En büyük sıkıntı neresi? Hemen şöyle zaten videoyu yaparken işaretlerim. Sağ tarafta 3 tane bomba var. Yerlerini göstereceğim. Klan Kalesi'nin orada 3 tane bomba var. Yani iksir toplayıcılarının bazılarında ikişer giriş var. Bir tarafında bomba var, diğer tarafında bomba yok. Yani işin püf noktası bombasız olan tarafa yönlendirebilmek sinsi goblininizi. Hadi başlayalım, bir deneyelim bak. Acele büyüsü. Görünmezlik sinsi. İkinci görünmezlik. Bakın bombanın üstünden geçirdim. Hasar almadı. Klan kalesini oraya da sokmayacağım. Bak şimdi gel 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 gel. Şuraya da girme. Bir tane hasar aldırdık. Güzel. Sağa gidecek. Güzel. Şurada bomba var. Soldan devam et. Şimdi oradan karşıya gidecek. Bir hasar daha aldı.
Şurada bomba var. Lan. Şurada bomba var. Kaç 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 lan. Çok hasar aldırdık ya. Şimdi geriye dönecek orada. Oradaki iki bombanın hasarını yemeseydik mükemmel olacaktı. Yukarıdakiler alacak. 4 görünmezliğim var, hala üçleyebilirim yalnız. Şimdi klan kalesini yine görünmez yapacağım. Şöyle bir görünmezlik. Klan kalesine bu taraftan doğru soktum. Goblin'i gördüğünüz gibi çok az bir canı kaldı. Çok büyük sıkıntıya düştü şu anda Goblin. Hasar almadan şuradan görünmezlik büyüsü kaç. Lan oradan bak ya. Kıdım canı var hala. Ölme lan. Ölme lan. Vallahi hala üçleyebilir bak. İki tane görünmezlik büyüm var ama hala üçleyebilir. Gerçi şuradakinden hasar alıyor ya. Sağ taraftakinden. Şöyle gitsek. İlk yukarıya göndersem. Belki bir ihtimal şu yukarıdan gelirken bombanın hasarını yemez. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Geç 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 geç. Vallahi canlı canlı da bir tane görünmez büyüsü artırarak üçledim. Zaten işin püf noktasını anladınız arkadaşlar. Bombaya yakalatırsanız patates oluyor. Mümkün olduğunca az hasar aldırmaya çalışın, yani canının son damlasına kadar savaştırmaya çalışıyorsunuz Goblin'i. Sinsi Goblin. Hasar almadan geçirttim yine. Şöyle bir görünmezlik. Şöyle bir görünmezlik. Hasar aldırdım. Neyse az hasar aldı. Önemli olan şu iki bomba olan yerlerde hasar aldırmamak. Güzel. Oradan bir hasar al ya. Oraya gitmeyeydin iyiydi. Aşağıya gelecek. Oradaki bomba aktif olmadı. Çok iyi. Şuraya bir görünmezlik.
Bütün bombaları aktif ettim. Hala çok fazla canım var. Sinsi goblinim de. İksir deposunu da alalım. 3 gelebilir şu anda. Güzel. Belediye binasına gireceğiz. Oradaki bomba aktif oldu. O sağdaki bombalar da aktif oldu. Klan kalesindeki de aktif oldu. Çok iyi. Belki de en iyi atmış olduğum üçlük bu olacak. En fazla can bunda kalacak. Belki süre olarak da aynı şekilde olacak. Şöyle. Klan kalesine de ulaştık. Çok iyi. Çok güzel. Orada bombaları gördünüz zaten. Çok fena patlıyorlar. İki bomba daha aktif ettik. İki görünmezlik büyüm var hala. Dön dolaş. Yine bana gel. Yine bana gel. Üçlük oldu. Her türlü üçlük. Perfect. Evet arkadaşlar, bir defa daha hatırlatma yapıyorum. Üçleyene kadar çıldırabilirsiniz. Kafayı yiyebilirsiniz. Büyülere gittikçe alışıyorsunuz. Bombaların yerlerine gittikçe ezberliyorsunuz. Görünmezlik büyülerini atmakta geç kalmıyorsunuz ve o vakit üçlük geliyor. Denemekten vazgeçmeyin ve inşallah Dünya Şampiyonası finallerine bir Türk izleyici gönderebiliriz. Bu mücadeleyi en kısa sürede üçleyen 3 oyuncu Dünya Şampiyonası finallerine gidecek. Yanında da bir arkadaşını götürme fırsatı bulacak. Otel, uçak, bütün masraflar Supercell'e ait olacak arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Beni izleyip destek olan, like atan, abone olan, bildirimleri açan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.